Afyonkarahisar İYİ Parti İl Başkanlığı ile birlikte İYİ Parti Genel Merkezimiz tarafından Kapı Çal, Gönül Al temasıyla düzenlenen programı icra etmek üzere aramıza katılan değerli misafirlere ve sizlere hoş geldiniz diyorum. iki bin on yedi yirmi beş Ekim Türk siyasetinde milattır değerli dava arkadaşlarım, kıymetli basın mensupları. iki bin on yedi yirmi beş Ekim'de bir Türk anası, bir Türk kadını Türk siyasetine yön vermek üzere, kırılan, yok olan umutları yeşertmek üzere Türk milletini hiçbir zaman çaresiz kalmadığını, her zorluktan ve darlıktan küllerinden doğmasını bildiğini söyleyerek olan İYİ Parti hareketini kurduğu günden bu tarafa Türkiye'nin her tarafında güneş başka doğuyor, şafak başka söküyor. Allah ondan razı olsun. Onunla birlikte yol yürüyenlerden Allah razı olsun. Ona yoldaş olanlar, ona kardeş olanlar, onunla birlikte kaderdaş olanlardan razı olsun. iki bin on dokuz yılında, iki bin on yedi yılının yirmi beş Ekim'inde Türk siyasetine yön vermek için kurulan parti, iki bin on dokuz yılındaki yerel seçimlerde işte bu partinin neden kurulduğunun sandıkların açılmasıyla birlikte yenilmez diyenlerin yenildiğini, yıkılmayan kalelerin yıkıldığını tüm dünyaya ve Türk milletine göstermiştir. Bu tarafa taşıyarak bugün Afyonkarahisar'da kim nereden ne taraftan anket yaparsa yapsın, Afyonkarahisar bundan sonra bir başka olacak. Bizler buna inanıyoruz. Afyonkarahisar halkına güveniyoruz. Türk milletine güveniyoruz. Allah'ın izniyle erken veya zamanında yapılacak seçimlerde İYİ Parti Afyonkarahisar'ın lider partisi olacak. Lider! Bunun için de çok az kaldı diyoruz. Kapı çal, gönül al. İnşallah bugün İYİ Partili kadınlarımız Afyonkarahisar'ın her mahallesinde kapı çalacaklar, gönül alacaklar. Hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah hepinizden razı olsun diyor. Saygılar sunuyorum. Sözü Genel Başkan Yardımcımız, kurulduğu gün Genel Başkanımızla beraber yol arkadaşlığı yapan Giresun'un topuklu efesi, bizim ablamız, kardeşimiz, Genel Başkan Yardımcımıza sözlerimi sizlere hitap etmek üzere mikrofonu teslim ediyorum.
Evet, çok güzel bir Afyon gününde böyle çok güzel, iyi insanlarla buluşturan Allah'a hamdolsun. Ben hepinizi sevgi, saygı ve gönülden, yürekten selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, kıymetli başkanım, yönetim kurulu üyeleri, kadın politikaları başkanları, üyeleri, sevgili kadınlar, yol arkadaşlarımız ve basının güzide temsilcileri. Sevgili Genel Başkanım Meral Akşener'in kalbi selamlarını iletiyorum hepinize. Bugün burada olmamızın sebebi az önce değerli il başkanım özetledi. Kapı çal, gönül al. Kadın politikalarının sloganı olarak on beş gündür özellikle medyada da deniyor. Ama bizim bir de mottomuz var. Yüksel, kadın yükselmezse alçalır vatan. Kadını yükseltmek için yollardayız. Milleti mutlu etmek için yollardayız. Bizimki bir yol hikayesi değil. Bizimki bir vatan sevdası, millet aşkı. Bizimki bir güçlü devlet düşüncesi, hayali değil. Bu bizim düşüncemiz. Bu bizim hedefimiz. Devlet güçlü, millet mutlu olsun diye. iki bin on yedide herkesin sindiği, korktuğu bir dönemde bir lider çıktı. Ve burası çok önemli. Hani diyorlar ya, burası çok önemli, dikkat edin. İşte asıl önemli şimdi söyleyecek olduğum cesaretin, dik duruşun, aslanlar gibi yürekli ses sahibi olabilmek için cinsiyet değil, yürek gerekti. O da Meral Akşener'deydi. Yiğitliğin, cesaretin, dürüstlüğün timsali Genel Başkanım şunu gösterdi. Allah'tan gayrı kimseden korkmuyoruz. Gerçekten böyle. Biz tevekkül etmiş insanlarız. Yola çıktık. Dedim ya, sevdamız vatan, aşkımız milletimiz bizim. Evlerde, soğuk evlerde üşüyen çocuk bırakmamak için, sokak köşelerinde katledilen kadın bırakmamak için, işsiz genç bırakmamak için, ülkeyi yol geçen anına çevirmemek için, hazineyi tam takır bırakanlardan hesap sormak için yola çıktık. Sanmasınlar ki, sanmasınlar ki parmak sallarsak biz bunları yıldırırız. Biz de diyoruz ki efendiler, rızkımızı Allah verir, kula minnet eylemeyiz. Ve biz sadece, sadece Allah'ın huzurunda eğiliriz, ondan korkarız. Az önce dedim ya, bizim bir meselemiz var. Bizim bir davamız var. Bizim bir amacımız var. Bu milleti mutlu etmek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de güçlü kılmak. Hep diyorum, her birimiz belli mesleklerden geldik. Belli farklı siyasi partilerden geldik. Ortak özelliğimize bakıyoruz. Hepimiz cesaretli ve hepimiz vatansever. Bizim beş bin yıllık kadim Türk tarihine borcumuz var. Bizim Anadolu kapılarında şehadet şerbetini içen şühedaya, Sultan Alparslan'a borcumuz var. Bizim İstanbul surları önünde bayrak diken Ulubatlı Hasan'a, çağ açıp kapatan Fatih Sultan Mehmet'e borcumuz var. Bizim Sakarya boylarında Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde bu millete başkomutanlık yapan Mustafa Kemal'e borcumuz var. Hala aktif avukatlığı devam eden ve benim dedelerim de burada yatıyor. İscehisar'da. Giresun şehitliğinin onur duyduğum şühedanın torunu olarak buradayım.
Bizim borcumuz bu millete. Vefa borcumuz var. Nedir o vefa borcu? O vefa borcu, bu devleti güçlü kılacaksın. Kamu hazinesini koruyacaksın. Eğitimi, darmadağın edilen eğitimi yeniden düzenleyeceksin, liyakatli ellere bırakacaksın. O köylere, okulları bir daha açacaksın. O köylere aile hekimliklerini, veterineri, ziraat mühendislerini yollayacaksın. Üretimi yeniden ele alacaksın. Bu milletin efendisinin köyde olduğunu unutmayacaksın.